Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün videomuzda sizinle birlikte buğday hasadı yapacağız. Bununla ilgili daha önce bir video çekmiştim ama o zaman buğday hasadı saati değildi ve böyle çok aşırı hızlı hızlı satılmıyordu. Şu an aktif bir şekilde buğday hasadı yapıyorum ve baktım çok hızlı satılıyor. Dedim bunu video kaydında yapmam lazım. En azından herkes görsün ve o saatlere dikkat ederek yapabilirler. Şu an saat on ikiye beş var. Akşam gece on ikiye beş var. Yani bir gün bitiyor, diğer gün yeniden başlayacak bir saat. Başlayacağı bir saat. Devrik bir cümle <laughs> kullandım. Burada görüyorsunuz otuz altı otuz altı hepsi buğday ve satıldılar. Şöyle hemen toplayıp yenilerini satışa koyacağım. Yani görüyorsunuz otuz altıdan satıyorum. Normalde bazen gitmediği zamanlarda ondan on altına veya bir altına koyduğum oluyor ama gittiği saatlerde özellikle şöyle hemen reklam da veriyorum bir yandan. Bir yandan böyle satışa koyuyorum. Şimdi diğer hesaplarımda da göstereceğim. Bütün hesaplarımda şu an buğday hasadı yapıyorum. üç hesap yapıyorum. Bütün diyeyim, demeyeyim. üç hesaplı buğday hasadı yapıyorum ve gerçekten güzel satılıyor. Satılmadığı anda böyle elimde çok fazla biriktiğinde şöyle yapıyorum hemen. Bakın şurada balya üretiyorum ya. Saman balyası, buğday balyası. Hemen şuraya attım mı yetmiş beş tane gidiyor zaten. O arada buraya şurayı sıfırlamıştık ya, burayı yeniden ektiğimizde zaten elimizde bizim şu an, benim şu an kaç tane tarlam var? yüz küsür var yani, e, bakıyorum hemen kaç tarlam varmış. yüz on dört tarlam var. Hadi yüz on diyelim buraya çünkü dört tane tarla şurada dışarıda var. yüz on tane tarla, hadi yüz diyelim, yani hiç fark etmez. Böyle gidecek şimdi bunlar. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Bakın bu hesabıma geçiyorum. Burada da mesela yine aynı şekilde kaç tarlam var? yüz iki tane tarlam var. Ve görüyorsunuz burası full buğdaydı. Bakın sadece sondakiler kalmış. Buradakiler gitmişler. Hepsi otuz altı otuz altı. Yani altın kas-, kasmayı nasıl yapıyorsun diyenler için özellikle bu video. Yani altın kasma değil, buğday hasadı yapıyorsun ve altının da birikmiş oluyor. Görüyorsunuz yüz bin altınım var şu an burada. Bu hesapta zaten altın çok önemli değil. Diğer hesaba aktarıyorum bunları. Bu hesabı depo olarak kullanıyorum. Ama yine de burada buğday hasadı yaptığımda çok fazla ürün elde ediyorum. Onun için bu hesapta böyle yapmayı daha çok tercih ediyorum. Diğer hesabımda yaptığımda daha fazla böyle çivi, vida, kalas gibi şeyler gelirken bu hesapta yaptığımda bant, ondan sonra tokmak gibi değerli şeyler geliyor. Ben de onun için bu hesaptan buğday hasadı yapmayı daha çok tercih ediyorum. Daha çok seviyorum. Daha çok işime yarıyor çünkü. Hemen görüyorsunuz böyle otuz altıya otuz altı doldurdum.
Şimdi bir tane de reklam vereceğim şuradan. Şöyle reklam verdim. Şurası boş kaldı. Buna da hemen koyalım. Tamam. Burada da yine aynı şekilde böyle buraya koyuyorum. Satılmasını beklerken bu arada buradan bir daha olursa, bakın olmaya başladı zaten, iki dakikada olduğu için çok hızlı bir şekilde oluyor. Eğer olursa tekrar biçersem, diğer hesapları yapıp geri geldiğimde hala buradakiler satılmamış olursa hemen şuraya saman balyasını atıyorum, oluyor. Şu an elimde tabii yok. Böyle buraya saman balyası atıyorum ve oluyor. Şimdi çünkü elimizdekilerin hepsini buraya kasalara doldurduk, satılacaklar. Buranın elli beş saniyesi var. Ben o arada şimdi diğer hesabıma geçiyorum. Küçük hesabım, en küçük hesabım, minik hesabım. Şimdi bakın burada da otuz altıya otuz altı görüyorsunuz. Bunların da hepsi buğday. Buraya da buğday sattım ve gitti. Mesela burada da mesela gereksiz bir altınım var. Yani otuz bin altın olmuş. Burada full sadece buğday hasadı yapıyorum. Ve buradan çıkan e, bant, kalas gibi ürünleri diğer hesaplarımda kullanıyorum. Burayı böyle sadece buğday için kullanıyor olmama rağmen yine de gördüğünüz gibi birikiyor yani. E, buğday hasadıyla sadece yapılabilir bir durum. Onu göstermek istiyorum özellikle size. Şu teyzemizin isteğini verelim, sonra gidelim. Hemen bakıyorum, şu hesabıma geçiyorum. İlk hesabıma. Bakıyorum. Full satılmış. Görüyorsunuz. Yani çok basit. Yani buğday hasadı ile altın kasmak. X P zaten çok fazla vermiyor buğday yapınca ama çıkan ürünler güzel oluyor. Bakın burada hemen yapacağım. Şunu da iki parmakla nasıl yapılıyor öğrenemedim. Yani deniyorum deniyorum olmuyor. <laughs> Onun için böyle tek parmakla böyle devam biz. Böyle. Şöyle hemen hızlıca şuralara dağıtıyorum. Şurası kaldı. Bunları da alıyorum. Bonus olarak ne geldi? Sanki bir testere gördüm. <laughs> Böyle şey çok kıymetli bir şey gelmedi gibi geldi de onun için tam hatırlayamadım. Yeniden buraya böyle buğdaylarımı otuz altıdan koyacağım. Yine otuz altı altından satışı dolduracağım. Kasaları hiçbir şekilde boş bırakmayın. Buğday hasadı yaparken özellikle kasalarınızı doldurun. Yani şöyle düşünün. Böyle şuralardan böyle arkadaşların çiftliklerine geziyoruz ya. Şimdi gezmek de istemiyorum arkadaşların çiftliklerine ama şöyle şuradan görünüyor profiller. Mesela buradan böyle o tarafa gidebiliyoruz, bu tarafa gidebiliyoruz, sağa ve sola. Oraları gezerken bile arkadaşlar böyle uğradıklarında buğday gördüğümü bazen alabiliyorlar. Ya da başka bir ürün koyduğunuzda alabiliyorlar. Yani kasanızı boş bırakmayın yani ürün satmak istiyorsanız. Şimdi buradan hemen geçelim buraya. Bakıyoruz. Buğdaylarımız satılmamış. Sıkıntı mı? Hayır değil. Buradaki buğdaylarımızı hemen topluyoruz. Çünkü bizim yem değirmenlerimiz boş şu an. Hemen bunu topladık. Bakın görüyor musunuz? Tokmak geldi. Süper bir şey.
Daha öncesinde de bir ürün daha geldi. Bu iki, iki tane bonus geldi yani. Şimdi şurayı tekrar dolduruyorum. Bakalım elimizde kalan buğday ne kadar? Çok fazla değil ama bir tane koyabiliriz. Bir tane hemen saman balyası üretime koyduk. Şurada bir tane daha reklam hakkımız daha gelmemiş. Reklam süresi dolduğunda tekrar oraya reklamı vereceğim. Hemen bu hesaba geçiyorum. Buradakini hemen biçiyorum böyle. Hop, topladım. Bunları satışa koyacağım. Birazcık sabır gerekiyor. Yani şimdi buradakiler satılmadı diye üzülecek değilim. Bu birazdan satılacak yani. Onun için birazcık beklemekte sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Buraya geldim. Buranın bu reklamını vermemişiz. Buraya reklamı verelim. Burada yeni bir buğday oldu görüyorsunuz. Olsun, bunları hemen biçeceğim ve hemen yem değirmenine atacağım. Çünkü daha kasadakiler satılmadılar. Bonus olarak civata geldi. Şimdi bir tane daha gelecek muhtemelen. Evet, bir tane daha civata geldi. Süper. Yani bu hesabımda böyle civata vesaire böyle şeyler çok geliyor. Ama bana çok nadir geliyor. Yani hesaplar arasında böyle bir şey var ya. Bilmiyorum neden öyle ama bu hesabıma gerçekten gelmiyor yani. Çok nadir. Şimdi buğdayımızla başka ne yapabiliriz? Bakın görüyor musunuz? otuz beş tane ekmeğim olmuş benim. Neden? Çünkü burayı böyle full ekmek dolduruyorum yaparken. dört dakikada oluyor. Üçer tane buğday gidiyor. Gayet iyi. otuz beş tane ekmeğim olmuş. Ben bunu mahalledeki arkadaşlarıma veriyorum. Veya buradan hamburger üretirken kullanıyorum. Balık burger üretirken kullanıyorum. Başka ne için kullanılıyor? Başka şurada sandviçler var. Ee, şurada nerede nerede nerede? Şuydu galiba. Aynen. Burada mesela bunları üretirken var mesela kullanıyoruz. Bunları üretirken ekmek kullanıyoruz. Yani ekmek her türlü lazım oluyor. Onun için buğday yaparken böyle buğday hasadı yaparken elinizde bulundursanız güzel oluyor yani. Ekmeğe de çevirebilirsiniz. Hızlıca gidiyor oradan da. Şimdi benim elimde var. Hemen buraya bir tane daha koydum. Çok fazla değildi. Ambarım da çok dolmamıştı ama yine de daha e, tezgahımdakiler satılmadığı için böyle yaptım. Şimdi bu hesabıma geliyorum. Yeniden bakıyorum. Evet, buradakiler de satılmamış. Bekleyeceğim. Şimdi önden bir tane şuradan reklam verdim. Bekliyorum. O arada bunlar olmuşlar. Bunları hemen topluyorum. Şöyle levha geldi. Ahşap levha. Güzel, çok güzel. Hemen burayı fullüyorum. Bakalım şuraya bir tane daha koyabiliriz. Çünkü buradakiler henüz satılmadılar. Bunlar full satılınca da burayı dolduracağım. Şimdi bekliyorum. Birazcık bekleyeceğim. Çünkü olurlar. Yani bunlar gidecekler yani eminim. Onun için o olurken diğer hesabıma geçiyorum. <laughs> Hesaplar arası geçiş zaten çok kolay. Bakın buradakileri bir tanesi gitmiş. Olsun. Hemen bunları böyle topluyorum. Buraya yeniden ekeceğim. Burada niye bonus vermiyor ya? Ay üf, doluymuş çünkü ya. Buradan ne satalım ne satalım.
Şunu satalım. Başka teyze ne istiyorsun? Sana istediğini vereyim bari. Al. Çünkü hasat yaparken bonus vermedi burada. Çünkü ağılım yüzde yetmiş beşe yüzde yetmiş beş doluymuş. Ben bunu fark etmedim. Oysa bir arkadaşım bana özellikle tembih etmişti. Böyle olduğunda satılmaz diye. Şey, bonus vermez diye. Ee, evet, bonus vermedi. <laughs> Fark etmedim ama bazen böyle dalgınlıklarım olabiliyor. Sizler de dikkat edin. Ağıl yüzde yüz dolu olduğunda bonus vermiyor. Ambardan bahsetmiyorum. Ağıldan bahsediyorum. Ağılımız yüzde yüz dolu olduğunda bonus olarak herhangi bir civata, kalas, testere gibi, bant gibi ürünleri bonus vermiyor. Ama ağıl boş olduğunda yüzde onluk kadar bir yer açık olduğunda ya da yüzde beş, yüzde bir ne kadar açık olursa yine de bonus veriyor oluyor. Şimdi bekliyorum, burası satılmadı. Bakalım şurada bir alanımız daha var bizim. Burayı da doldurduk. Hop. Ekmeklerimiz daha olmamışlar. Hemen diğer hesabıma geçiyorum. Buradakiler gitmeye başlamış. Findik, findik çiftliği. Şuraya bakın, burada da saman balyası ürete ürete ne kadar çok olmuş. Bunu da satabiliriz. Şöyle on tane sattım. Tamam, şuradaki şunları biçelim hemen. Buğdayları az önce şeye koyduk. Onun için çok fazla kalmamıştı. Biçtim. Yeniden burayı dolduruyorum. Tarlaları. İki parmakla bunu yapmayı henüz beceremiyorum. Onun için bilmiyorum yani, yapmayı çok denedim tarif edildiği gibi ama hiçbir şekilde <laughs> beceremiyorum böyle hızlıca biçmeyi, hızlıca ekin ekmeyi. Onun için böyle iki parmakla, şey tek parmağımla böyle yapmaya çalışıyorum. Burası satılana kadar şimdi hemen diğer hesabıma geçiyorum. Yani bu aslında böyle bu da hesabı yaparken böyle şeyler arası, hesaplar arası geçiş yapa yapa bir şekilde oluyor yani. E, ve her hesapta da aynı şekilde satılıyor bir zaman sonra ya. Satılmıyor diye bir şey yok. Satılıyor. Satılmadığını fark ettiğinizde işte otuz altı altına değil on altına satabilirsiniz. Veya burada reklam süresi bunun dolmuş. Onun için yeniden bir reklam verdim buraya. Daha aktif olacaktır. <clears throat> Yani satılmadığını fark ettiğinizde işte on altına satabilirsiniz ya da böyle şey balyası üretebilirsiniz. Bakın burada gitmiş yine. Yarısından çoğu gitmiş. Gayet güzel. Şöyle hemen topladım. Buraya yeniden reklam vereceğim. Çünkü bunun, bunun da reklamlısı gitmiş. Reklam süresi gitmiştir yani, bitmiştir şunun. Şunu hemen satıyorum.
Burayı biçmem gerekiyor çünkü çok fazla elimde buğday kalmadı zaten. Çivi verdi bonus olarak. Bir şey daha ver. Heh, levha verdi. İki tane veriyor genelde bu kadar şeye. Daha fazla büyük olan çiftliklerde, arsaları daha fazla olanlarda, şu tarlaları, arsa değil, tarlaları şunlar daha fazla olanlarda üç tane bonus falan veriyor. üç veya dört, yani seviye yükseldikçe bu tarlalar çoğalıyor ve ona göre verdiği bonuslar da fazlalaşıyor. Bu da çok güzel. Ya bugün şey gördüm. iki yüzüncü seviyeye geçince yüz tane elmas veriyormuş ya. Çok iyi bir şey. <laughs> Ben diyorum ki yüksek seviyelerde nasıl bu kadar şey olabiliyor? Mesela bu bunu istiyor. Al ya. Yani hiç önemli değil. Çünkü üretebiliyorsun zaten. Farm Pass'tan bir şey hedefini tamamlamışız. Bunu tamamlamışız. Güzel. Yani böyle buğday hasadıyla ilgili benim anlatabileceklerim, gösterebileceklerim bu kadar. Umarım bilgilendirici olmuştur. Bir daha şu hesabımıza bakalım. Buradakiler satılmış mı? Evet, görüyorsunuz bir tane bile kalmamış. Hepsi satılmış. Ee, yani saat ilerledikçe, saat şu an mesela on ikiyi on geç, şey beş geçiyor. on dakikadır videodayız. Ee, böyle saat ilerledikçe satışlar birazcık düşmeye başlıyor ama akşam üzeri dokuz, e, akşam üzeri olan saatte böyle altı yedi gibi saatlerde çok aktif gidiyor. Bu saatlerde de ondan sonra on bir on iki gibi saatlerde daha böyle hızlı gidiyor. Ama gece olmaya başladıkça, böyle iler, saat ilerledikçe, gece yarısını geçtikten sonra satışlar düşüyor. Ama yine de iyi gidiyor bence. Yani birkaç hesabı birden aynı, şey, aynı anda buğday hasadı yapıyorsanız zaten hiç böyle beklemeye, boş boş kalmaya vaktiniz kalmıyordur. Çünkü bir sürü iş var yani çiftlikte yapılabilecek. <laughs> Yani onu yaptım, bunu yaptım, tamam bak mesela şimdi buradan buğdayları topladım. Burada da ekmek yapıyorum yani. Bakın şimdi göstereceğim hemen. Şuraya önce buğdayı ekelim. iki yüz elli sekiz tane buğday var. Şimdi buraya ektim. Şöyle ektim. Bak burada da ekmekler oluyor. otuz dört tane ekmek olmuş. Yani bunu da burada şey yaparken, e, şuradan sandviç yaparken mesela kullanıyorum. Hatta kullanalım böyle. <clears throat> Başka nerede kullanılabiliyordu bu ekmek? Ee, nerede barbekü? Nerede? Barbeküyü göremedim. Heh, şurada. Barbeküde bunları yaparken kullanabiliyoruz. Yine aynı şekilde yani hani hepsi kullanılabiliyor. Ekmek de yararlı oluyor yani. Her şeyde lazım oluyor. Onun için ekmek de üretebilirsiniz böyle hani elinizde fazla olduğunda. Ya da direkt buradan gelin şuna atın. Balya üretsin. Sonra balya olarak satarsınız. Bakın buraya koymuştum on tane satmış mesela, satılmış. Bu hesapta mıydı emin değilim hangi hesapta olduğundan ama on tane balyayı koymuştum satışa ve satılmış yani. Ee, onun için hiç bakın hop gidiyor.
Gördünüz mü? Müthiş ya. Hepsini aldı. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Çok iyi oldu bu. <laughs> Çok güzel oldu. Böyle şimdi yeni taze balyalarımızı, şey, taze buğdaylarımızı, yeni hasat buğdaylarımızı hemen koyuyoruz. Hop buraya bir, bir yandan yine buradan hasat yapıyoruz. Bonus olarak testere verdi. Niye bir tane daha bir şey vermedi ya? Verdi de ben mi görmedim acaba? Arada böyle görmediğim de oluyor. Diyorum ki Allah Allah diyorum. <laughs> Niye vermedi acaba bonus falan? <laughs> Sonra bir bakıyorum ki vermiş zaten, ben fark etmemişim. Böyle de arada videolarda da yapıyorum bunu bazen. Bazen fark etmiyorum bonus ne verdiğini. Böyle dalgınlık oluyor. Şu anda da zaten çok uykum geldi. <laughs> Onun için, <laughs> onun için fark edemiyorum birazcık. Kusura bakmayın. Böyle doldurdum yine. Birazdan reklam süresi dolduğunda, yani kırk dokuz saniye sonra buraya tekrar reklam vereceğim. Böyle yeniden burası satılacak. Diğerini kontrol edelim. Bakalım satılmış mı? Buradakiler de gitmiş. Çok güzel. Yani her türlü burada gidiyor yani. Bu buğday her şekilde gidiyor. Yani ne yaparsanız yapın buğday satılıyor abi. Vallahi bak satılıyor ya. Çok güzel bonuslar da geliyor. Yani buğday hasadı yapın. Elinizden gel. Bakın burada da mesela bir sürü ekmek yapmışım. Bunları toplayabilirsem toplarım. Toplamazsam mesela böyle şeyin önünde kalır. Makinenin önünde. Bu abi mesela gelince istiyor. Şu abi var ya. Gelince mesela istiyor. Ekmek istiyor. Veriyorum ya. Alsın ne olacak? Bana oradan X P veriyor. beş X P verse bile beş veriyor. üç veriyor. Öyle küçük bir şeyler veriyor. Ama yine de elimdeki buğdayı bir şekilde değerlendirmiş oluyorum. Elimde fazla fazla kalmıyor ve bir şekilde altına dönüyor. X P'ye dönüyor. Dönüyor yani. Güzel bir dönüşü oluyor bence. Onun için buğday hasadı yapın. Bunu ihmal etmeyin. <laughs> Burada reklam vermişiz. Bu arada yine bir daha burası olmuş. Hemen buradan toplayacağım. Bakalım ne verecek bonus. Şöyle bir bant verse çok güzel olur. Vida verdi. Sanırım bu video içerisinde yaptığım hasatların hiçbirinde bant gelmedi. Geldiyse de fark etmedim. Ee, genelde şu an bulunduğum hesapta geliyordu. <laughs> Bunda da gelmedi ama normalde geliyordu. Bu hesapta daha çok geliyor en azından diğerlerine göre. Çünkü diğer hesaplarımda çok daha nadir geliyor. Bunun bir sistemi varmış gibi hissediyorum ama neye göre bu şey acaba dağılımını yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Hemen şöyle ana hesabımıza gidelim ve videomuzu burada kapatalım artık. Şöyle bakalım. Buraya reklam verebiliyor muyuz? Verelim hemen reklamımızı. Videomuz bu kadardı. Umarım bilgilendirici olmuştur. Buğday hasadı ile ilgili tüm bildiklerim, yani deneyimlediklerim, denediklerim, arkadaşlarımın önerdikleri, konuştuğum, tanıştığım kişilerin önerdikleri, mahalleden arkadaşlarımın önerdikleri gibi böyle toplu, toplam bütün bilgileri şu an aktarmış oldum. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarda belirtebilirsiniz ya da yanlış söylediğim, yanlış hatırladığım bir şey varsa düzeltebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.